Adım Kaan, soy ismim Bakan. Sakarya Cemil Meriç Sosyal Bilimler Lisesi'nde onuncu sınıf öğrencisiyim. Benim kitabım Don Kişot, kitapların kitabı namı değer. Romanın öz babası Cervantes Saavedra'nın yarattığı bir roman kahramanı ile gelecekteki bütün kitapların üvey babası olabileceğini düşünmüş müydü? Ya da şövalyemiz Don Kişot. Kendinden başka bütün o roman kahramanların ruhlarına sinip nefeslerine nefesini serpebileceğini biliyor muydu? Bilemezdi ama bence sezilebilirdi. Dostoyevski'nin insan düşüncesinin en üstün ve en derin yapıtı olarak tanımladığı Don Kişot, bin altı yüz beş ve bin altı yüz on beş yıllarında yayımlandı. Cervantes'in hapishane yıllarında kaleme aldığı Don Kişot, o zamanın şövalye romanslarına yergi olarak yazılıp kendinden sonraki eser olarak nitelendirilebilecek bütün kitapların esin kaynağı oldu. Cervantes kitapta okurla sürekli bir sohbet halinde olup bazen Don Quixote'un ağzından, bazen Sancho Panza'nın ağzından kendini hatırlatır. Don Quixote yaşı elliye yakın, zayıf yapılı, ince yüzlü bir çiftlik sahibi. Başlarda normale yakın bir hayat sürüyor. Ya da belki de kendisi normal bir hayat sürdüğünü insanlara göstermek istiyor. İçinde bambaşka bir dünya taşırken. Şövalye romanları okumaktan bıkmıyor. Bu nokta onun en büyük zaafı. Belki de ileride huzurunu kaçıracağı tek nokta. Şövalye romansları okumaktan, sürekli onlarla vakit geçirmekten, onların içinde bulunmaktan çok büyük bir zevk alıyor. Onun okuma aşkı tıpkı ufak bir ateşin kor haline gelmesi gibi. Don Quixote'da okumak salt bir şeylere dair haberli olmak değil. Aynı zamanda bunun anlamının yanına eylemek, yaşamayı koyuyor. O okuduğunu yaşamak istiyor. Don Quixote okuduğunu yaşamak isteyen kişi. Hal böyle olunca uzun bir maceraya başlıyor. Belki de okuma aşkı ile devam eden bir sürecin taşması da denilebilir. İlk önce ben La Manchalı Asilzade Don Quixote'um diyor. Ardından ince, zayıf, ağır atı olan bir atı sahipleniyor. Onun gözünde asil bir at. Namı değer Rosinante. Ardından cahil bir köylü olan Sancho Panza'yı seyis ediniyor. Ve birlikte maceraları başlıyor. Bir diğer deyişle kaderlerini birleştiriyorlar. Bu yolda bir sürü farklı farklı maceralara adım atıyor Don Quixote ve Sancho Panza. Fakat bir sürü sorun ortaya çıkıyor. Don Quixote'un dünyası aslında diğerlerine göre gerçek olan dünyayla çatışıyor bir kere. Don Quixote herhangi bir kasabadaki hancıyı büyücü, hancıyı şövalye, rahibi bazen büyücü görüyor. Hatta iş o kadar ileriye gidiyor ki yel değirmenlerini dev olarak görüyor ve onlara saldırıyor.
Bu şekilde ilerlerken macera, Sancho Panza her yeni macerada daha fazla sıkılıyor ve daha fazla buradan uzaklaşmak istiyor. Çünkü Sancho Panza yola inanarak çıkmıyor, ikna edilerek çıkıyor. Halbuki Don Kişot başından beri buna inanıyordu. Zamanla Sancho Panza da inanıyor bu maceraya. Birlikte çok çok daha farklı maceralara atılıyorlar. Don Kişot, Lady Dulcinea'ya adıyor kendini. Aslında Dulcinea bir köylü kızı ve hiçbirinden haberi yok. Ama Don Kişot için bir lady. İşler bu şekilde ilerlerken çok çok daha zorluklarla karşı karşıya geliyor Don Kişot ve Sancho Panza. Açlık, yorgunluk, sağlık problemleri ve belki de en kötüsü deli muamelesi görüyorlar. Sancho Panza bundan çok yakınıyor. Özellikle deli muamelesi görmekten. Ama Don Quixote'a bu gram etki etmiyor. Çünkü Don Kişot gerçeği görüyor. Onun için ortada bir problem yok. O dünyayı olduğu gibi değil, görmek istediği gibi görüyor. Düşlerini yaşamın özü haline getirip dünyasını yeniden yaratıyor da denilebilir. Ama Sancho Panza bunu sürekli inkar ediyor. Don Kişot bir sürü maceraya mekik dokurken elbet her insan gibi bir şeye yenik düşüyor. Koskoca asilzade Don Kişot ölüme biat etmek zorunda kalıyor. Ve Cervantes şu şekilde aktarıyor o sahneyi. İnsana ait hiçbir şey, özellikle de insan hayatı edebi olmadığından başlangıcına itibaren düşüşe geçerek nihai sona kadar hep düşmeye devam ettiğinden ve Don Quixote'u da Tanrı tarafından düşüşünü geciktirebilme ayrıcalığı tanınmamış olduğu için hiç beklemediği bir anda hayatı sona erdi. Belki mağlubiyetin verdiği üzüntüyle, belki de böyle olmasını emreden Tanrı istediği için bir hummaya yakalandı. Altı gün yattı. Bu süre içinde dostları, rahip, bakalorya sahibi ve berber kendisini sık sık ziyaret ettiler. Vefalı silahtarı Sancho Panza başucundan hiç ayrılmadı. Ve Don Kişot öldü. Don Kişot öldü ama geriye çok büyük bir şey bıraktı. Don Kişotluk. Bu tabir kendinden sonraki bütün roman kahramanlarının içlerindeki bir yerlere belki bir aylaklık, belki bir hayalperestlik olarak yerleşti. Roman kahramanları içerisinde en çok okuyan, en mütevazi, belki de en çok benliği ortaya koyan, farklı bir gerçeklik algısı yaratan tek kahramandı. Dünyayı bir kitaba çevirmeye kalktı, bir kitap olarak görmeye kalktı. Belki de bu kitap olan dünyada bir cümle olmaya kalktı. Ama buna kimse inanmadı. Dünyayı bir kitaba çevirmek istedi, bunun kapısını aralamak istedi ve bu oldu gerçekten. Ondan sonra da Don Kişot bu kapıyı kapadı. Biz ön sözde Cervantes'in de dediği gibi aylak okurlar Don Quixote'a sürekli gitmek zorundayız. En azından insan olarak hayal edebilmemiz için.